Merhabalar, ben Doktor Aşkın Şeker, beyin cerrahisi uzmanıyım. Tıpta ve sağlık hizmetlerinde her geçen gün sayısız gelişmeler yaşanmakta. Teknolojideki gelişmeler buna büyük tabii ki katkı sağlamaktadır. Bugün bunlardan biri olan 3D yazıcıların tıp bilimine ve sağlık hizmetine katkıları üzerinde konuşacağız. Hastamız 10 yaşında bir çocuk. Daha önce yüksekten düşme nedeniyle birçok ameliyatlar geçirmiş, yoğun bakımda kalmış, enfeksiyon gelişmiş, hidrosefali ameliyatları olmuş ve en son evde bakım hastası olarak yaşamını idame ettirmekte.
Abim benim adım Orhan Öner. Eşimin adı da Pınar Öner. Oğlumuz da Kaan. Evet. Sağlıklıydı daha önce sizin bizim gibi. Ve 4,5 yaşındayken balkonda abisiyle oynarken ayağa kayıyor, aşağı düşüyor abi. O 3. kattan. 10 metre bir yükseklik var. Orada düşerken kafayı kaldırıma çarpıyor. Direkt hastaneye götürüyorlar bunu abi. Dedik ne oldu dedi, bir sıkıntı yok. Kontrol amaçlı yoğun bakıma aldık. Vücudunda birkaç kırık var dediler bacağıyla dirseğinde. İyi dedik. İlk tomografide dedi beyinde bir sıkıntı yoktu. Hafif bir kanama varmış. Kontrol amaçlı yoğun bakıma aldık. Ertesi gün kanama çoğaldı dedi. Direkt çıkarttılar abi oradan kafatasını. Zaten bizim macera orada başladı yani.
Ancak problemi bu üç boyutlu yazıcının da modellemesinde görüldüğü gibi kafatasında bir kemik defekti var, kemik eksikliği var.
Ondan sonra yaklaşık 5 aya yakın abi çocuk yoğun bakımdan çıkamadı. Hani kafatasının büyük bir bölümünü söktüler abi, çıkarttılar. Yaklaşık 20-25 tane yakın operasyon geçirdi işte. 5 sene kafatası olmadan yaşadı Kaan. Şimdi kafatası olmayınca zaten resimde de görülüyor. Burası içeri doğru çökmüş.
Tabii tahmin edebileceğiniz gibi dış görünüm itibariyle bayağı dikkat çekmekte.
Orada tabii biz rahatsız oluyoruz. Hani fiziksel durumu iyi değil, nörolojik durumuna da etki ediyor. Çeşitli doktorlara götürdük. Götürülebilecek her yere de götürdük yani. Kimisi kendi doktoru yapsa daha iyi olur dediler. Karışık bir durum dediler. Şanttan dolayı korkuyorlardı. En son Tekirdağ'da bir aileyle tanıştık. Onlar da Aşkın Hoca'ya muayene olmuşlar abi. Biz de geldik Aşkın Hoca'dan bir randevu aldık. Gittik yazıhanesine. Hoca gördü çocuğu. Dedi ki ben dedi bu işi yaparım dedi.
Kaan, ne haber, nasılsın? Kaan, iyi misin oğlum? Hı? Ailede bu konuda çok rahatsız ve muzdarip olduğundan bizlere başvurdu, bu konuda ne yapabiliriz diye. Biz de Türkiye'de bu iş yapılıyor mu yapılmıyor mu diye araştırdık. Türkiye'de bu işi yapan şirketler olduğunu öğrendik. Bir sürü alternatifler üzerinde tartıştıktan, konsültasyonlarımızı yaptıktan sonra hastaya 3 boyutlu yazıcı vasıtasıyla hastamıza böyle bir model yaptık. 3D modelleme yaptık.
Kimsenin taşın altına koymadı yani. Aşkın Hoca koydu elini. Ben dedi riski de alıyorum dedi kardeşim. Ben kendi aramızda eşime de söyledim, dedim bak bu hoca dedim bir terslik çıkmasın dedim Pınar, yani büyük risk var dedim bu işte. Dedi güvenelim dedi. Kendine güveniyor dedi hoca. Biz de hocaya verdik çocuğumuzu. Allah ondan da razı olsun dediğini yaptı.
Önce hastamızın kafatasını oluşturduk. Defekti ortaya koyduk. Sonra bu defekte uygun greft yaptık. Daha sonra bunu yerleştirdiğimiz zaman olacak görüntüyü ve de şekli iyice ölçüp baktıktan sonra titanyum meşi hastanın kafasına ameliyatta biz bunu yerleştirdik. Böylece ameliyatımızı tamamlayarak simetrik olarak sağ ve solu hastanın mükemmel bir şekilde hiçbir defekt olmaksızın eski şekline gelmiş oldu. Ekranda gördüğünüz gibi hastanın kontrol filmleri var ve artık etrafında da kemikleşmeler ve kaynama gözükmekte.
Dediği tepkilerin de hepsi tek tek gerçekleşiyor. Allah razı olsun yani. Biz Kaan'ın buralara geleceğini hayal edemiyorduk yani.
Evet. 5 sene.
İnan hayal edemiyorduk abi. Kaan'ı ben bu şekilde göreceğimi düşünemiyordum yani. Çünkü 8-9 kiloya kadar düşmüştü yani. Yoktu çocuk yani. Bir parmak kadar kalmıştı ya. Elhamdülillah oralardan Cenab-ı Allah aldı, buralara getirdi.
Daha önceleri ameliyatta kendimizin uğraşıp yaptığı ve bu kadar bazen mükemmeliyeti yakalayamadığımız ameliyatlar bu 3D yazıcılar sayesinde artık daha güzel kozmetik sonuçlar vermekte.
Bu şekilde hastalar varsa yani rahat rahat gelebilirler yani Aşkın Hoca'ya. Ben onu da belirteyim abi yani. Çünkü biz ameliyatımızı yaptı. Elhamdülillah memnun da kaldık yani. Allah da razı olsun yani. Çocuğun evvelki durumuyla şimdiki durumu ortada çünkü abi. Bu olmasaydı olmazdı yani abi. Kafatası takılmasa olmazdı yani abi. Evet. Allah yapandan da yaptırandan da razı olsun diyelim abi yani.
Böylece teknolojik gelişmeler sayesinde artık bu kafatası kozmetik ameliyatları ve yüz, çene ve göz etrafındaki kozmetik ameliyatlar daha kaliteli hale gelmiştir. Teşekkür ederim.